Merhaba, bugün yerleşme coğrafyasına başlıyoruz. Yerleşme nedir? İlk önce bunun bir tanımıyla başlayalım. İnsanların barındıkları ekonomik ve sosyal faaliyetlerini sürdürdükleri yerlere yerleşme adı veriliyor. İnsanlar tarih boyunca yaşamlarını sürdürmek için bir ekonomik faaliyet içerisinde bulunmuşlar ve doğaya bağlı olarak yaşamışlar. Şimdi ilk önce insanlar nerelerde medeniyet kurmuşlar, buna bir bakalım. Bakın şu anda bu haritada dünyada ilk medeniyetlerin kurulduğu yerleri görüyorsunuz. Mezopotamya, değil mi? Fırat ve Dicle nehrinin arasını görüyorsunuz şurada. Arasını ve çevresini görüyorsunuz. Nil Vadisi'ni görüyorsunuz. Burada Mısır yer alıyor. İndus Nehri'ni görüyorsunuz. Hindistan'da yer alıyor. Çin'i görüyorsunuz. Burada Sarı Irmak, Gök Irmak var. Bunun çevresinde ilk yerleşmelerin, medeniyetlerin ortaya çıktığını görüyorsunuz. Bir de Yeni Dünya dediğimiz kısım var ki burada Güney Amerika'da çok ileri bir medeniyet kuran İnka medeniyetini görüyoruz. Şu Orta Amerika'da ki biz buraya Mezo Amerika adını da veriyoruz. Burada ise Maya ve Azteklerin ilk medeniyetlerini kurduğu, burada ilk şehirleri oluşturduğunu görüyoruz. Buna şehirlerin fonksiyonları konusunda da bu konuya biraz daha detaylı bakacağız. Yani bu medeniyetler ne zaman kurulmuş, hangisi daha erken kurulmuş, bütün bu sorulara cevap arayacağız. Şimdi şöyle devam edelim. Bu yerleşmeler nasıl farklılaşmış? İnsanlar ilk önce avcı ve toplayıcı. Avcı ve toplayıcı. Bakın şu dönemden bahsediyoruz. Bu dönemden bahsediyoruz. İnsanlar etrafta ağacın, yani toplayabilecekleri verimli alanların, ormanların bulunduğu alanlara daha çok yöneliyorlar. Daha sonra Mezolitik'te, yontma taş devrinde mağaralarda yaşamaya, burada kendilerini korumaya çalışıyorlar ve yine avcılık, toplayıcılık faaliyetine devam ediyorlar. Ağaç kovukları, mağaralar o zaman yerleşilen alanlar. Daha sonra Neolitik dönemde, ki Neo zaten yeni demektir. Neolitik dönemde bir devrim niteliğinde olan bir şeyi keşfediyorlar. O da tarım. Tarımla birlikte yerleşme durumunda kalıyorlar. Bakın Çatalhöyük'ü görüyorsunuz. Çatalhöyük'ten görüntülerimiz var. İnsanlar artık yerleşmiş. Kalkolitik çağa geldiğimizde insanlar hem tarım yapıyor hem de madenleri işleyebiliyor.
ve aletleri daha etkili bir şekilde kullanabiliyor. Bu da yeni şehirlerin, toplu bir yaşamın ortaya çıkmasını, daha sonra bu şehirlerin devletlere dönüşmesini, imparatorluklara dönüşmesini beraberinde getiriyor. Sanayi devrimine geldiğimizde sanayi devrimi 1800'lü yılların başında başlayan, bugün içerisinde yaşadığımız, bize teknolojik imkanları sunan bir dönemden bahsediyoruz. Bu dönemde artık sanayi devrimi ile birlikte şehirlerin sayısı artmış ve inanılmaz boyutlara ulaşmış durumdalar. Şehirler doğal faktörlerin etkisini azaltmış. Yani eskiden sadece tatlı su kaynaklarının bulunduğu alanlara yerleşebilen insan artık teknolojinin gelişimiyle birlikte bu ihtiyaç ortadan kalkmış. İnsanlar daha farklı alanlara yerleşebilmişler. Şehirlerde iş olanaklarının artması ve daha iyi yaşam koşullarının sunuluyor olması kırsal kesimden şehirlere göçleri artırmış. Bu durum metropol adını verdiğimiz adeta dev şehirlerin ortaya çıkmasına neden olmuş. Bakın burada New York'u görüyorsunuz. Bugün biz New York'u dünya ticaretinin başkenti olarak nitelendiriyoruz. Çünkü burada 4-5 tane bütün dünyayı etkileyebilen borsa söz konusu. Bütün büyük iş çevrelerinin bulunduğu bir alandan söz ediyoruz. Devam edelim. Bakın ilk dönemlerde insanların yerleşim alanlarını seçerken doğal koşulların etkisinin çok fazla olduğunu görüyoruz. Bu dönemlerde insanlar yerleşirken su kaynaklarının varlığı, verimli toprakların bulunması ki Mezopotamya, şurada Nil deltası değil mi? Nil Vadisi, şurada Indus Nehri ve çevresi, buralar verimli alanlar. Bunların bulunması insanları buraya çekmiş. İklim koşullarının elverişliliği, dikkat ederseniz buranın hemen tamamı orta kuşakta yer alıyor. Korunaklı olması da insan o zaman doğaya karşı daha zayıf. Korunaklı olması da başka bir etken. Tohum ve meyve bolluğu da yine bu dönemde insanların burada var olmasını sağlıyor ve av hayvanlarının bulunması. Yani her ne kadar insan tarıma geçmiş olsa da yine avcılık devam ediyor, değil mi? Protein kaynakları açısından avcılığın büyük önemi söz konusu. Yine bu dönemde bu yerlerin çevrelerinde av hayvanlarının bulunması da önem. Evet, yerleşmeyi sınırlandıran Bazı özellikleri göreceğiz. Dünyada bazı yerler aşırı nüfuslanmış durumda. Bazı yerler ise daha boş ya da yerleşilmemiş alanlar söz konusu. Şimdi dünyamızdaki okyanuslar ve denizler doğal olarak ne yapıyor? Yerleşmeyi sınırlandırıyorlar. Yerleşmeyi sınırlandırıyorlar. Mesela şu iki yere baktığımız zaman burası Batı Avrupa, şurası Doğu Amerika. İkisinin de yoğun nüfuslandığını ama bu alanın doğal olarak boş olduğunu görüyoruz. Burada Atlas Okyanusu var, Atlantik Okyanusu dediğimiz alan var ve burası boş bir alan. Boş bir alan. Gelecekte belki denizlerin üzerine evler yapılacak, bilmiyoruz. Adacıklar, yüzen adacıklar, bu tarz projeler var. Ama şu anda yerleşmenin olmadığını görüyoruz. Bazı alanlarda çok az insan söz konusu ya da hiç yok. Mesela şöyle şurada Antarktika'ya baktığımız zaman Antarktika'da bir yerleşmenin olmadığını, insanın yaşamadığını görüyoruz. Ama mesela şöyle Sibirya içlerine baktığımızda ya da İskandinav ülkelerinin kuzeyine baktığımızda, Kanada'ya baktığımızda, Alaska'ya baktığımızda burada çok az da olsa insan nüfusunun, insanın varlığını görüyoruz. Yükselti. Yükselti çoğu zaman engelleyici bir faktör. Yerleşmeyi engelleyen bir faktör. Ama mesela şu Güney Amerika'da, bu Güney Amerika'da İnkalar da bu alanda kurulmuş durumda ve yüksek alanlara kurulmuş durumda. Çünkü burada alçak alanlarda yağışın, ormanların, sık ormanların, vahşi yaşamın ve bataklıkların var olduğunu görüyoruz. Yüksek alanlarda yerleşmelerin var olduğunu görüyoruz. Bazen de bir madenin varlığı yerleşmeye neden olabiliyor. Bu çok nadir de olsa durum bu. Burada Güney Amerika'daki La Paz kentini görüyoruz. Bakın La Paz kentini görüyoruz. Bir başka kent görüyoruz. Yine yükseğe kurulmuş bir başka kent. Şu alanda, ekvatoral bölgede yerleşmelerin daha çok yükseğe kurulması buradaki iklim şartlarıyla alakalı. Yer şekilleri daha çok dünyada sınırlayıcı bir etki yaratıyor. Mesela Himalayalara baktığınız zaman şu hemen altında bakın şurada dünyanın kalabalık ülkeleri bulunuyor. İşte Hindistan, Pakistan, Nepal gibi ülkeler var. Şurada ülkeler var ama hemen üstünde yer alan şu alan Himalayaların çok az nüfuslandığını görüyorsunuz. Ama burada yine sıra dışı bir yerleşim de görebiliyorsunuz. Burası Tibet arkadaşlar.
Tibet keşişler için kutsal bir merkez. O yüzden buraya yerleşmiş durumdalar. Çok yüksekte yalıtılmış bir bölgede yaşamlarını sürdürebiliyorlar. Yani dünyada bazı yerlerde insan yaşamı çok sınırlanmış ama bazı ekstrem durumlarda söz konusu, sıra dışı durumlarda söz konusu. Bataklıklar ve gür ormanlar da yine biraz evvel de ifade ettim, yerleşmeyi sınırlandırıcı bir etki yaratıyor. Özellikle şu ekvatoral yağmur ormanlarının bulunduğu işte Kongo Havzası, Amazon Havzası gibi bölgelerde bu durum ortaya çıkıyor. Yoğun yağış var, bataklıklar söz konusu ve yerleşim oldukça sınırlı. Bir diğeri kuraklığın etkisi. Kuraklık da çölleşmeyi beraberinde getiriyor. Ve dünyadaki büyük çöl alanlarının oldukça az nüfuslandığını görüyorsunuz. Az nüfuslandığını görüyorsunuz. Bazılarında hiç nüfus göremezken bazılarında tek tük de olsa görebiliyorsunuz. Bazen de doğa mükemmel şekiller ortaya çıkarıyor ve bu alanlar turistler için çekici bir merkez haline gelebiliyor arkadaşlar. Bu konuya devam edeceğiz. Bir sonraki videoyu takip edin lütfen.